Boşanma sürecinde ebeveynlerin rolü ne olmalıdır? Ebeveynlerin üstüne düşen sorumluluklar, görevler nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim. Boşanma kavramı ülkemizde ve dünyada var olan bir gerçektir aslında. Boşanma, hukuk kuralları çerçevesinde gerçekleşmiş evlilik birliğinin tarafların aralarında hiçbir bağ kalmaksızın var olan çocukların hakkı saklı tutularak sonlandırılmasıdır. Türkiye'de son 17 yılın istatistiklerine baktığımızda kaba boşanma oranlarında ciddi oranda artış olduğunu görmekteyiz. Boşanma süreci çiftler üzerinde travmatik bir etki yaratabilir, oluşturabilir. Bireylere yoğun stres yaratan boşanma süreci depresyon, anksiyete gibi pek çok ruh sağlığı hastalıklarını, rahatsızlıklarını da beraberinde getirebilir. Ayrıca boşanmanın çocuklar üzerinde de ciddi psikolojik etkileri, sosyal etkileri olduğunu görmekteyiz. Başlıca boşanma sebeplerine baktığımızda aslında boşanmanın tek bir sebebinin olmadığını görüyoruz. Her aile farklı durumlardan dolayı boşanabilmekte. Bunların başlıcaları özellikle aile içindeki sevgi ve şefkat eksikliğindeki azalma, mali sorunlar veya borçların artması, çiftlerin kişisel sorunlarının olması, bireysel olarak yaşadıkları problemleri çözümleyememeleri, yine duygusal ilişkide mesafenin oluşması, fiziksel yakınlık eksikliği, çiftler arasındaki iletişim sorunları, yine madde ve alkol bağımlılıkları veya diğer bağımlılıklar, aile içi fiziksel, sözlü veya duygusal şiddet, taciz olayları, aldatmak, genç yaşta evlenmek, ortak çıkarların olmaması ve uyumsuzluk, tartışma, çatışma ve onarılmaz bir bozulma, yine romantik yakınlıkların olmaması, sekteye uğraması, yine çiftlerin farklı ahlaki değerlere ve düşüncelere sahip olması başlıca boşanma sebepleri arasında bulunur. Şöyle bir araştırma yapmışlar. Boşanmış çiftleri araştırdıklarında özellikle kalkınmış bölgelerdeki boşanma oranının kalkınmamış bölgelere göre daha yüksek olduğu ortaya çıkmış. Boşanmada özellikle eğitimsiz evli çiftlerin oranı eğitimli evli çiftlere göre daha fazla olduğu ortaya çıkmış. Türkiye'de baktığımızda ise boşanma vakalarının yaklaşık yarısı çocuksuz ailelerden oluşmaktadır. Burada şunu söyleyebiliriz. Yani bu yüzden çocuk evliliği sürdürmede önemli bir etkendir. Birçok aile sırf çocuktan dolayı, çocuğun psikolojisinden dolayı boşanmayı ertelediğini, evliliğini sürdürdüğünü belirtmektedir.
Türkiye'de boşanmaların önemli bir kısmı evliliğin özellikle ilk 5 yılında gerçekleşiyor. Bu sebeple evliliklerde ilk 5 yıla biz kritik yıllar diyoruz. Bunun aile eğitimiyle ilgili bilgi eksikliğinden kaynaklandığını düşünüyoruz. Bu ilk 5 yılı iyi değerlendirmek gerekiyor. Özellikle var olan problemleri aşmakta güçlük yaşanıyorsa psikolojik destek almak, profesyonel destek almak oldukça önemli ve bu durumu da öneriyoruz. Boşanmanın kanun yoluyla kolaylaştırılması dünyanın diğer ülkelerinde olduğu gibi Türkiye'de de boşanmayı artıran sebepler arasında görülmüştür. Ancak kanun değişikliği diğer bazı ülkelerdeki gibi Türkiye'de de toplumsal bir zorunluluktur. Aile dengesini sağlayan akraba çevresinin azalması veya başka yerlerde ikamet ediyor olmasının da boşanma üzerinde etkisi vardır. Evet, aile, mutluluk, çocuk sahibi olmak gibi ortak amaçlar doğrultusunda oluşan, kadın ve erkeğin ilişkisini düzene koyan, formal ve informal örgütlülük unsurlarına dayanan bir kurum olmakla birlikte aynı zamanda çocuğun sosyal ilişkilerini gerçekleştirdiği ve birey olarak hayatta kendine bir yer bulmayı öğrendiği ilk yer olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlamda aile çok önemli ve toplumun en temel yapı taşıdır diyebiliriz. Freud'a göre erken çocukluk döneminde özellikle ilk 5 yıldaki ebeveyn çocuk ilişkisinin çocuğun kişilik gelişimi üzerinde etkisi bulunduğundan bahseder. Bu yüzden çocuk için de aynı evlilikte olduğu gibi ilk 5 yıl oldukça kritik bir dönemdir. Bu anlamda bir çocuğun özellikle ilk 5 yıl içerisinde psikolojik olarak etkilenmesi oldukça yüksek düzeydedir boşanmalarda. Ebeveynler çocuklarına rol model olarak kişilik gelişimlerine ve cinsel kimlik kazanmalarına katkı sağlamaktadır. Bunların tamamının gerçekleşebilmesi için anne ve babanın tıpkı bir takım gibi uyum içinde olmaları gerekmektedir. Bir evliliğin sonucu boşanmayla bile gerçekleşmiş olsa yine bu uyumu ebeveynler, anneler, babalar yakalamalıdır. Aile her ne kadar aynı çatı altında yaşanan evlilik bağı ile birbirine bağlı karı koca ve çocuklardan oluşup yüz yüze iletişim sağlanan bir kurum olarak tasvir edilse de boşanma, ölüm gibi sebeplerle aileler dağılmaya ve parçalanmaya maruz kalabilmektedir. Bu bir gerçektir aslında. Türkiye'de boşanmaların yarıya yakını evliliğin ilk 5 yılı içinde meydana geliyor. Araştırmalar çiftin ebeveynliğe uyum sağlama süreci içerisinde evlilik problemlerinin ve boşanma oranlarının daha yüksek olduğunu gösteriyor.